Londra'daki müzayede evi Sotheby's yirmi yedi Ekim'de İslam Dünyası ve Hindistan Sanatı başlıklı müzayede düzenleyecek. Müzayedede Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman ve Mihrimah Sultan'ın on yedi ve on sekizinci yüzyıla ait yağlı boya tabloları bulunuyor.
Müzayedede farklı sanat eserleri yer alıyor. Onlardan bir tanesi de Hürrem Sultan'ın tablosu. Hürrem Sultan'ın yağlı boya tablosunun on altıncı yüzyıl sonlarında on yedinci yüzyıl başlarında yapıldığı düşünülüyor.
İtalyan ressam Tiziano Vecellio'nun takipçisi olan bir ressam tarafından resmedilen Hürrem Sultan portresi yüz ile yüz elli bin sterlin arasında değerle satılacak. Müzayededeki eserler arasında Kanuni Sultan Süleyman ve Mihrimah Sultan'ı tasvir eden yağlı boya tablolar da bulunuyor. İngiliz müzayedevi Christie's'ta iki yüz elli yıllık dönemde padişahlık yapan altı Osmanlı padişahının portrelerini satışa sunacak. yirmi sekiz Ekim'de gerçekleştirilecek müzayedede Orhan Gazi, birinci Bayezid, İsa Çelebi, birinci Mehmet, birinci Selim ve ikinci Selim'in portrelerinden oluşan eserler için sekiz yüz bin ile bir milyon iki yüz bin sterlin arasında değer biçiliyor.